Ericek 3-4 kişiden ibaret değil. 2. Ericek'te çok mükemmel insanlar var. Madem ki geldin, toplantı yaparsın, tüm toplumun huzurunda konuşursun, senin konuştuğunu herkes duyar. Ama kalkar da burada 2-3 kişinin ismini verekten konuştuklarını, yaptıklarını izah etmeye çalışırsan halk bunu yemez.
Evet. Peki. Ver ben devam edeyim.
6 Şubat depremlerinden bu yana gelen o başkanım diyor ki bu diyor siyasete alet olmaz. Tamam, kabul ettik. O zaman sen sabahtan beri bir sürü siyasete malzeme alet ettin. Biz Göksun Belediye Başkanı olarak Sayın Coşkun Aydın'ı aldık bağrımıza bastık iki dönem. Ama siz ne yaptınız? Aldınız, bizi bir kenara bastınız. Deprem yaşayan Ercek kasabası, Ercek mahallesi, cenaze burada, afet burada, yardım alan diğer köyler.
Yok öyle dersen yanlış olur. Bak.
Ben bunun tarafındayım.
Yok yok ver sen onu dedirmem.
İşte adamımızın hali. Tamam, tamam, teşekkür ederim haydi.
Kusura bakma bu kadar yapıp da geri de böyle ezbere laf konuşturma.
Teşekkür ederim haydi. Tamam. Tamam, hayır, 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 hayır.
Kusura bakmayacaksın. Öyle yok.
Yapılan hizmet Ali'ye gözünüzde burada.
Değerli hemşerim. Sen bak Bilal Bey.
Ali, hayır, hayır, hayır.
En azından sen beni gece 9 kere aradın, elektrik çektirttirdin şeyine değil mi? Bak sen aradın ya.
Ben makamına kaç defa varım seni bulamadım.
Sen aradın. Sen aradın ya.
Dışarı gitti, geri geldi.
Sen aradın sen.
Abi, telefona cevap alamadım ben senden.
Hayır bunu sen yapma, başkası yapsın.
Hayır. Burada millet tuttuğumuz sömürüsü bu aklını çalmayın.
Sen... Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Doğruya doğru, ağrıya ağrı.
Değerli hemşerilerim bakın.
Bundan sonra böyle.
Bakın şöyle. Oy vermeyebilirsiniz, hiç önemi yok.